Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün sizlere dizel araç sahiplerinin dikkat etmesi gereken e, konular hakkında birkaç bilgi vereceğiz. Tabii birçok bilgi var ama biz aşağı yukarı önemli olan birkaç e, konu hakkında bahsedeceğiz. Birincisi kalitesiz yakıt kullanımı. İnsanlar bunu biraz yanlış anlıyor. İşte belli bir süre kalitesiz yakıt kullanırsam bozarım gibisinden. Yani belli bir kullanım dediğimiz işte e, biraz fazla fazla alayım, işte bir kere alayım, iki kere alayım, üç kere alayım falan gibisinden. Aslında böyle bir şey yok. Kalitesiz yakıt kullanımında yani bir sefere, bir sefere dahi mahsus herhangi bir su, su parçacığı veya bir talaş veya bir pislik, en ufak bir pislik yakıt sistemine zarar verebiliyor. Ee, bu verilen zarar da sonrasında çok büyük maliyetlerde size geri dönüş sağlıyor. Yani büyük bir maliyet, arabanıza, motorunuza sıkıntı, size sıkıntı, çektiğiniz psikolojik sorunlara sıkıntısı, yolda kalabilirsiniz. Ailenizle vesaire vesaire vesaire. Biz duyuyoruz bunları. Onun için bu konu hakkında e, size bilgi vermek istedik. Kalitesiz yakıt hiçbir şekilde hiçbir yerden almayın, kullanmayın. Belli başlı istasyonlar var. Bu istasyonların dışına çıkmayın. Ha, bunlarda olmuyor mu? Kötü yakıt bunlarda da bazen olabiliyor. Biz hepsi iyi demiyoruz. Karalama da yapmıyoruz atıyorum ama X petrol, işte Z petrol. Özellikle yolla uzun yola çıktığın zaman atıyorum memlekete gittim. Abi memleket dönüşünde işte yakıtım azaldı. E, sıkıntı yaşamamak için X petrolden aldım. Genelde biz bunlar çok başımıza geliyor. Petrolü kötülemiyoruz fakat çok başımıza geldiği için söylüyoruz. Yolda mazot almamaya çalışın. Bilindik yerlerden alın. Ana merkezlerde bir yerde fullleyip e, gene merkeze gelene kadar gene merkezde fullleyin yani. Mümkün olduğunca o taraflarda bir yakıt şeyinde e, dikkat edelim. Bir ikincisi yakıt katkıları. E, bunu biz bir önceki videomuzda da aslında çekmiştik, daha önceki videomuzda. Yakıt katkılarını biz önermiyoruz. E, özellikle kalitesi olan yakıt katkıları benzin istasyonlarında, işte istasyonlarda, yakıt istasyonlarında oluyor. Atıyorum şu kadar yakıt alana e, yakıt katkımız şu para. Yani atıyorum yüz liralık yakıt alana yakıt katkısı on lira gibi. Özellikle bunlar yakıtın ne olduğu belli değil, hangi marka olduğu belli değil, içinde nasıl yapıldığı belli değil. Bunları sakın almayın, önermiyoruz. Deponuzda balçık yapabiliyor, yakıt sisteminize zarar verebiliyor. Ee, üçüncüsü yakıtı sonuna kadar kullanmayın. Deponun dibini çektirmeyin. İşte lamba yanık gezmeyin. Mümkün olduğunca hatta çeyrek deponun altına düşürmemeye çalışın mümkün olduğunca. Zaten siz her, her halükarda o araca bir yakıt konacak. Yani o para senin cebinden çıkacak. Para cebinde duracağına aracın deposunda dursun. İster istemez nereden alırsanız alsın en kaliteli yakıt alın. Deponuzun dibinde illaki pislik oluyor, tortu oluyor. Bu pislikleri, tortuları çekiyorsunuz. Ee, şöyle bir şey başımıza gelebiliyor. Geçen bir müşterimiz de geldi. Abi ben yakıt aldım. Yakıt aldıktan sonra e, arabam böyle böyle oldu. Sıkıntı yaşamış arabasında, işte geç çalışma başlamış, tekleme başlamış vesaire gibisinden. Enjektör yani yakıt sistemine zarar vermiş. Enjektörlerini bozmuş. Ee, niye olduğuna dair işte abi yakıt aldım ondan sonra böyle nereden aldım? İşte şu petrolden aldım abi. Peki nasıldı? Abi işte lamba yanıyor muydu falan derken lamba yanıkken almış. Deponun dibini çektirmiş. Ee, yakıt aldığımdan sonra yani biz de bilmiyoruz şu an, emin değiliz aslında ama yani yüzde seksen doksan büyük bir ihtimal deponun dibindeki pisliği çektiği için e, o kısmı bozdu, yakıt sistemine zarar verdi.
Bilemezsin tabii, ikisi de olabilir ama sonuçta yani bir uğraş oldu ondan sonrasında. Gitti işte istasyonu mahkemeye vereceğim dedi. Aldığım yakıttan işte numune aldılar, üniversite gönderdi falan filan uğraşıyor ama halbuki bence bizce asıl arası deponun dibindeki pisliği çektirip enjektör sistemine, yakıt sistemine zarar vermesidir. Deponun dibini çektirmeyin. Yani mümkün olduğunca çeyrek deponun altına düşürmeyin. Bir sonraki dikkat etmemiz etken her bakım mazot filtresini değiştirmeniz. Ee, özellikle büyük şehirlerde trafiğe bağlı işte motor çalışma performansında abi kilometre yapmıyorum ama araba her gün trafikte atıyorum yirmi kilometre otuz kilometre trafikte gidiyor. Dur kalk dur kalk kilometre yapmıyor ama sürekli sirkülasyon oluyor yani motor çalışmaya devam ediyor. Aslında kilometre bak bağlı olarak onu tutarsak o daha fazla bir etken oluyor. Yani her bakım normalde kitapçığa göre şey değil. Kimi araçlarda bazı araçlarda iki bakımda bir, üç bakımda bir, dört bakımda bir olduğu yazıyor. Siz her bakım mazot filtresini değiştirin. Yani çok da bir pahalı bir malzeme değil. Arabanızın yakıt sisteminin performansının daha iyi olmasına, arabanın performansının daha iyi olmasına etken olacaktır. Daha geç olacaktır arabanın işte arıza yapma şeyi uzatacaktır sistemini. Daha iyidir. Bunun hakkında da çok kısa bir e, gördüğümüz burada başımıza gelen bir olayı söyleyeyim. Ticari taksi ayrıca bu. Dacia bir araç gelmişti. Enjektörünü bozmuş abi. Bizden sonra biz her söktüğümüz aracın, enjektörünü yaptığımız aracın bizden çıktıktan sonra ya biz burada değiştiriyoruz mazot filtresini ya da diyoruz ki ya biz servisinize çalışırsınız tamirciye gidin. Mazot filtresini bizden sonra değiştirin. İsterseniz bin kilometre yapmış olun bize geldiğinizde, isterseniz on bin kilometre yapmış olun. Bir ticariye tekrar biz bunu söyledik. Ayrıca bu ticari yani bir de üstüne. Adamın dördüncü bakımı abi diyor daha diyor işte üç bin kilometre mi yedi bin kilometre mi ne var dedi. Abi sordum en son ne zaman değiştirdin? Tam dört bakım olacakmış değişmesine. dört bakımda mazot filtresini değiştirmiyor bu adam yani. Açıkçası özetleyecek olursak aracınızı e, tanımanız sizin için çok önemli. Aracınızı tanıyın, aracınızı bilin, aracınızla iyi davranın.